Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Dizi Aşkının değerli takipçileri Birce Akalay ve onun partneri İbrahim Çelikkol'dan çok güzel kareler geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi, takipte kalmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımızı yakın arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.